Günümüzde çoğu anne baba çalışırken çocuklarını anneanneye veya dedeye bırakmak durumunda kalıyor. Bazı anneanne ve dedeler de bu durumdan pek hoşnut olmazlarken bazıları da tam tersine torunlarıyla vakit geçirebildik için çok seviniyorlar. Peki bu dört büyüklerin ve çocukların birlikte vakit geçirmelerinin birbirlerine bir katkısı oluyor mu? Araştırmalar bu konuda neler söylüyor? Gelin bu videoda bu konuyu masaya yatıralım. Bazen ebeveynler de benzer şekilde çocukları büyüklere bıraktıklarında kendi kurdukları ekran süresi düzeninin yeme içme alışkanlıklarının bozulacağından korkarlarken bazıları da anne babalarıyla çok daha vakit geçirecekleri için mutlu oluyorlar. Öncelikle çocukların büyükleriyle birlikte yaşamasının en önemli avantajlarından biri onların elde edebilecekleri bilgi ve yaşam deneyimi. Büyükler genç kuşaklarla paylaşabilecekleri sayısız hikaye, ders ve görüşe sahiptirler. Büyüklerin deneyimleri çocuklara hayatın zorluklarını aşmalarına yardımcı olabilecek değerli ve doğal bir rehberlik sunar. Örneğin bir anneanne veya dede torununa geçmişteki zorlukları, hayatın iniş çıkışlarını ve nasıl mücadele ettiğini onlara anlatabilir. Bu tür bir örnek çocuğun daha genç yaşta daha büyük bir perspektife sahip olmasını sağlar ve ona olaylara farklı bir bakış açısı kazandırabilir. Bir diğer avantaj da dört büyüklerle birlikte vakit geçirmenin güçlü duygusal bağları teşvik ettiği yönünde. Bu bağlantı özellikle çocuklar için önemli olabilir. Çünkü hayatlarında zorluklarla karşılaşabilirler. Büyüklerin varlığı çocukların aidiyet ve güven duygusu geliştirmelerine yardımcı olabilir ve sağlam duygusal bir temel oluşturur. Örneğin büyük baba ve büyük anne çocuğun okuldaki zor bir gününden sonra onunla oturup konuşabilir, onu rahatlatabilir ve moral verebilir. Bu destek çocuğun stresle başa çıkma becerilerini geliştirmesine yardımcı olurken duygusal sağlamlık kazanmasını da sağlar. Ayrıca yapılan bir araştırmaya göre büyük anne ve büyük babalarıyla beraber vakit geçiren çocukların %90'ının mutlu olduklarını belirttikleri ortaya çıkmıştır. Başka bir araştırmada ise ailenin büyükleriyle belli bir süre vakit geçiren çocukların ileride madde bağımlısı olma ihtimallerinin azaldığı yönünde. Geleneksel yemek tariflerinden bahçe işlerine, el sanatlarından hikaye anlatmaya, hatta bir müzik enstrümanı çalmayı öğrenmeye kadar büyükler uzmanlık alanlarını çocuklarıyla, torunlarıyla paylaşabilirler ve bu hızlı tempolu dünyada kaybolabilecek değerli becerileri onlara öğretebilirler. Ayrıca yapılan bir araştırmaya göre de büyük anne ve büyük babaların çocukların kelime hazinelerine olan katkısı da oldukça büyük olduğu ortaya çıkmış. Aynı çalışmada 10 hafta boyunca büyük anne ve büyük babalar tarafından bakılan torunların bilişsel becerilerinin %2 oranında arttığı ortaya çıkmış. Öte yandan torunlarıyla vakit geçiren büyüklerde de bazı gelişmeler söz konusu olabiliyor. En basit haliyle düşünecek olursanız torunlarıyla vakit geçiren büyükler daha aktif ve daha hareketli oldukları için araştırmalarda daha çok adım attıklarını ve daha çok egzersiz yapabildiklerini söylüyor. Buna ek olarak da kan şekeri, tansiyon ve stres gibi hastalıklarla da daha kolay baş edebildiklerini belirtiyor. Dopamin ve oksitosin gibi hormonları da daha çok salgıladıkları için daha mutlu olduklarını da araştırmalar söylüyor. Büyüklerin en önemli sorunlarından bir tanesi de depresyon ve yalnızlık olduğu için de torunları bu problemlerin önlenmesindeki en büyük etkenlerden biri olduğu ortaya çıkıyor. Son yapılan bir araştırmada torunlarıyla haftada en azından bir gün geçiren anneannelerin Alzheimer olma riskinin azaldığı ve bilişsel becerilerinin yükseldiği ortaya çıkmış. Yani torunuma bakıyorum diye böbürlenmekle olmaz. O da sizin yalnızlığınızı gideriyor. Sizin daha sağlıklı ve daha mutlu olmanızı sağlıyor sevgili büyükler. Öte yandan haftada 5 gün torunuyla vakit geçiren anneannelerin ve babaannelerin de Bilişsel becerilerinde azalma olduğu ve bunun nedeni olarak da hafta içi her gün toruna bakmanın bilişsel yük için çok fazla olduğu belirtilmiş. Yani öyle nasılsa anamız babamız var onlar bakar diye de her gün çocuğu büyüklere bırakmak olmaz sevgili anne babalar. Özetle çocukların büyükleriyle birlikte yaşamanın hayatlarını olumlu yönde etkileyen birçok faydası olduğu elbette aşikar. Kuşaklar arası yaşam yoluyla kazanılan bilgelik, duygusal destek, değerler, bilgi ve ilişkiler paha biçilmez. Sizlerin de büyükler ve küçüklerle ilgili söylemek istediğiniz bir şey, anlatmak istediğiniz bir anı varsa lütfen bizimle paylaşınız efendim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize, büyüklere, torunlara çok iyi bakın efendim. Hoşçakalın.